Şimdi bu kılıç Selimiye Camisi'nde değiştirilmiş, yenilenmiş olan bir kılıç. Yenisi geldi bunun. Daha evvel daha güzel, özel bir kılıç vardı. O çalınmış. Sonradan bunu kullanmışlar. Gelenek devam etsin diye. Ama birazcık ucuz bir kılıç aslında bu. Avam kılıcı diyebiliriz. İşte 50 dolara belki alırsınız yani pazardan bunu. Şöyle söyleyelim. Gelenek dedik. Gelenek hangi gelenek devam etsin? Osmanlı döneminde bir gelenek vardı. Savaşla alınmış olan ülkelerde mesela minberin önüne bırakılır kılıç ve buranın savaşla alınmış olduğunu sembolize eder. Cuma namazlarında veya bayram namazlarında işte öpülüp yukarıya kadar çıkılır. Öyle vaaz verilir. Ondan evvel bir duası vardır bunun. İşte şehitler için burada dökülmüş kanları sembolize eder bu kılıç. Onu şehitler için dua edilir orada. O şekilde bir gelenek vardır Osmanlı döneminde. Bu şekilde.